Miymiş neymiş işte o map. C S'de o maplerden, bizim map'te oynadığımız maplerden birine bir benziyor. Büyük ihtimal ondan esinlenilmiş ya da şey yapılmış olabilir.
Bind şimdi şeye benzemiyor mu ya? Dust. Neydi lan o? Dust iki.
Dust iki değil ya. Dust ikiye benze benzemiyor da. Yani gerçi ben sadece bir yerini gördüm. Diğer tarafları bilmiyorum. Dust ikiye benziyor da olabilir. Belki de Dust iki'nin bir yerine benzettim. yüz otuz K Lux.
Dust iki, Dust iki, Dust iki, Dust iki.
yüz otuz K Lux. Kanka ne yaptın ya? Oynamayı biliyorsundur inşallah da biraz tadı çıkar amına koyayım.
Oyunda en çok puan bende mi var? Ah lan. Ah lan.
Ben hallet. Oğlum,
De, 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 de. Üzerimizdeki şeyler eee, daha önceki sezonlar olduğumuz rankmış büyük ihtimal. Sen gold, ben gümüş.
aynen.
Aurora zümrüt. Shaco'yla Aatrox gold. Hmm.
Ee, karşıdaki şey de goldmuş. Yok ya, onunla alakası yok. Hep, hepsinin karşısındaki aynı aynı şey oğlum.
O bence öyle. Yok lan bizim e, şeyin karşısındaki farklı. Shaco'nun.
Hadi senin sevdiğin yerden başla Hasan abi. Direkt uç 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 uç.
Oh, en sevdiğim. En sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Ciddi misin oğlum?
Ee, güzel şey de Shaco da yardım istemeyecek şimdi. on numara beş yıldız oynuyoruz kardeşim.
Niye?
Şako ya, ne yapacak abi Shaco yardımı?
Şakolar,
Makineleri ta ta taratları koyacak zaten.
şakolar yardım istemez mi?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Şako yapıyor. Dur da önden ben gideyim daha.
Yani yandan yandan yandan. Şey.
Aha çekeyim mi? Çektim.
Yeminle.
<laughs> Vur şunlara.
Geçen vay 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 vay. Oğlum çık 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 çık. Çık çık. Bunlar ne ayak lan? O Ezreal'i çekerken ölür bu arada.
Diğerine vur, diğerine vur. Boş ver Ezreal'ı. Tamam. Bu kadar işte ya.
Ezreal'i çeksen ölmüştü biliyor musun?
Ezreal'ın sıçrası vardı, E'si vardı aynı zamanda abi.
Ya çeksen o çeksen atamazdı bu arada.
Yok par hiç yoksa deneriz yine, bir bakayım ben bunlar burada mı? Bunlar burada büyük ihtimal biri.
Ya oğlum
Ben aslında atardım E'yi, niye atmadım?
ko- korkmadı lan. Korkmadı lan.
Ben de korkar diye korktuktan sonra atacaktım. Neyse önemli değil.
Swain. Korktun mu?
Zaten bu geri zekalı niye base attı bilmiyorum ama boşu boşuna attı yani bence. Hiç gerek yoktu. Şimdi ilk giden geri kalacak.
X P kaçıracak boşver.
Aynen. Devam.
Ciddi misin abi? Allah belanı vermesin Miss Fortune. Elini kaldır elini.
Sen yap burada farmını abi.
Ciddi misin abi?
Sen gel kanka. Sen bir gel bakayım şöyle. Ha sen bir ye bakayım şunları. Ha.
O E mi bastı? Ne bastı oğlum o çocuk?
Bası da yok. Oo tutuştur girmiş Ezreal. Bak ya şunun tipe, tipine bak şunun ya.
Ha sen öldün ama ya. Ben sana söyleyeyim ya Harun.
Ben değil de sanki o öldü gibi kanka.
As.
Bırak bırak, ben bile tutuştur atmadım sana kalsın diye de önemli değil.
Alırız alırız. Ha, hemen bitirme oyunu. Direkt. Şako gidiyor zaten bak Şako. Peki tepkisi mi?
Yedi onu. Hey ha, tipe bak şunun. Sarı Recep'im sana lira vereceğim. Geldin ki kanka. Hatta sen öldün bile Buruk.
Aha yanlış yere attı.
Öldü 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 bırak öldü. Abi niye sıçra attın?
Tamam ölmedim ölmedim.
Yine ölürdü la.
Şip ölmezdi ölmez. Risk atmaya gerek yok ölmez. Ben o, ben o riski atamam.
Gayet iyisin.
Ben o riski atamam abi. Biliyorsun ben bir pot basayım. Beni biliyorsun ben o riski atmam. Tamam milyonlar ne yaptın? Aa milyon. Ah. Burayı tekleyip gidiyoruz.
Ben çıkıyorum direkt ya. Ve asla sonra bir oyun daha çeker miyiz diye düşünüyorum da.
Şako. Şako S S attı. Mit yok mit yok mit kayıp. Tamam kardeşim tamam.
Bu büyüyü verdim sana.
Ciddi misin? Armu bana geliyor. Harun Ezri gelecek. Aa. <laughs>
Tam var. O zaten şey tamam çıkalım ya.
Aslında çıkmasam olur da neyse ya. Yapacak bir şey yok.
Haydi ya.
O bana vurmaya mı kalktı bana mı öyle geldi?
Harbiden. Aynen. Yosun attı.
Nane, o nane yedi ki.
O kadar bekledikten sonra yani garip yani. Recep'im, Recep'im sana lira vereceğim. Tamam.
Oy oy. Ciddi misin Harun?
Bitti orayı oynarsınız lan. Bitti orayı oynarsınız. İkisini de aldınız lan. Girin lan.
Milyon artık vurma be kardeşim. Ee, yeter lan yeter.
Oğlum orayı harbi. Ah güzel. Helal. Gayet iyi çocuk.
Ne oldu?
Oynadı ya. Biraz geç oynadı ama oynadı yani.
Aurora mı?
Hop bunlara şöyle bir oyuna çektim abi.
Ya sen hayırdır lan kardeşim ya.
Oğlum çok minyon var lan.
Oğlum harbi minyon bir gidin lan minyon dalgasını öleceğiz lan. Ya lak kardeşim bir sal be.
Bunlara sıçrası yok değil mi? Ben bunlara bir sıçraya çekeyim abi, ne diyorsun?
Ne? <laughs> Ne yapıyorsun Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Oğlum, ya bu şaka mı ya?
Ya sen sen reportsun ya.
Harbiden şaka.
Abi sıçrayı sıçrayı yaptım abi bunu.
<laughs> Harbiden şaka. Harbiden şaka gibi ama.
Allah belanı vermesin ya. Abi sı- sıçraya yaptım o zaman.
<laughs> Hop geldin. Ah be.
Aynen geldi.
Hemen o Q'yu hasar yersin. Çok kötü hasar yersin.
Ben ölmedim, ben ölmedim, ben ölmedim, ben ölmedim.
Kanka öldün. Öldün kanka. Öldün kanka. Bu kankam da öldü. Bu kankam da öldü.
Sal sal sal. Harun ben gelemiyorum fazla. Ee, ciddiyim.
Ve işte.
Ben gidiyorum ben. Aslında o laktı dive'lardı da neyse.
Aha! Nasıl bana kalıyor lan?
Hayır!
Nasıl bana kalabilir oğlum?
Q Q'm gitmeden öldü. Asist bile alamadım.
O değil. Ben de o kadar kuleden yemem biraz saçma oldu yani harbiden. Oğlum Ali sana salacaktık bu oyun. <laughs>
Abi sana salacağız bütün killleri. Ee, bir sonraki oyun abi be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi, iyi, iyi.
Neyse iyi var K D. Senin K D iyi.
Benim K D A iyi sıfır sıfır iki.
Farmda, farmda ikiye katlamışsın. Gayet iyi abi.
Oğlum Lux'a vurdum. Ya vuramadan öldü yani. Nasıl oldu o iş?
Abi bu çar çok saçma bir hasar atıyor. Özellikle şu ilk levellerde var ya, çok saçma ya.
Benim Miss Fortune inşallah eli kalkarsa. Ya öf. Kardeşim bir git be. Vallahi sıktınız be kardeşim ya.
Abi bu sende.
Gidemiyorum abi. Ya üf.
Abi adam beni öldürdü amına koyayım. Allah Hasan abi bir daha salmayacağım amına koyayım. İşte salınca ölüyor.
Oğlum adam
Adamı sen öldürene kadar adam bana kaç kaç vurmuş biliyor musun abi?
sen
beş yüz vurmuş, beş yüz, beş yüz.
<laughs> şurada
Sen vurana kadar beş yüz vurmuş amına koyayım.
stun yedim oğlum, ne yapayım?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ölüyüm mü?
Lan ben öldüm senin yüzünden.
Oh. Oh, stun yedim oğlum. Gelemedim. Bir de şifam bastı.
Şöyle bir sebepten ölmek de saçmalık amına koyayım, şöyle bir sebepten.
Şey, e, Lux ona şey attı, bir de kalkan attı ya. Ölmedi yani. Ne bağırıyorsun oğlum?
<laughs> Tamam çok saçma öldüm abi. Şunu izleyince adam diyecek oğlum mal mısınız lan?
Tamam seni izletiyorum şu anda. Helal olsun sana. Helal olsun dayı oğlu.
Gel kanka, gel kanka. Öldün ki kanka. Ee, ne yapacaksın? Ee, gel. Aa.
O seni ister.
Beni ister.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Sıçra niye atıyorsun? Geri zekalı. Adam korkudan sıçrattı la.
Beni ister de benim hızlıca bir altı olmam lazım.
Seni falan istemez o artık. Bu saatten sonra istemez yani.
Son iki farm.
Al o zaman.
Ejderi alırız abi. Ejderi alırız. Ejderi alırız Şako. Gel abi. Aa Sylas. Abi Sylas.
Ya galiba ben öldüm ya. Lan çıktın mı? Al o zaman Harun kardeşim. Git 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 git. Lan koş lan koş lan koş lan koş lan. Vur ona vur ona vur ona. Ben o Q'yu yemek istemiyorum. Çık çık çık. Beni kovalayacak o. Tövbe tövbe. Yediğim Q'ya bak. <laughs> Oğlum bu Ezreal komedi ya. Of.
Ejderi alın. Ejderi alın kankalar. Alın babalar ejderi. Böyle takıma bir kalkan gelelim.
Bir de burayı tekleyeyim mi? Burayı tekleyeyim de öyle gideyim bari.
İki
Ölmem herhalde ya.
aslında dive de atılır buna biliyor musun? Geldim, bu gerizekalı base atamadı. Yanlış yaptı.
Oğlum bizim minyonlar ne çok minyon var ya. Ana Şako'yu kestiler lan orada. Lan çık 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 çık. Allah oğlum Aurora ne vurdun lan? Harun şuna yak. Harun şuna gel. Harun şuna git. Harun onu çekersen öldürürüm.
Çekemem çünkü dört, üç, iki, bir bak şimdi çekeceğim.
Lan çek artık.
Zın! Topun oğlu seni. Yürü git lan.
İkinci kilimi de aldım. Oh. Oh. Burayı çok iyi oynadık.
Ama ejder yapalım ama bak gözünüzü seveyim ejder yapalım beyler.
Allah oğlum Şako geliyor. Ha, bu Şako bizden gerçi. Yakaladın, helal sana.
Öldü ki bu mal. <laughs> Hasan abi vur şuna. Lan vur yoksa öldüreceğim.
<gasps> Öldü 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 öldü, çık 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 çık.
Aman be adamsın.
Neye öldü onu da bilmiyorum. Minyon öldü herhalde.
Ama adamı görünmezken nasıl? Abi var ya bak bu oyundur.
Helal olsun sana. Helal olsun sana dayı oğlum.
Abi oyun çeker miyim? Bence çekerim birader.
Helal olsun dayı oğlum. O zaman şunu sattım. Şunu da aldım geliyorum ben ya. Oo. Attım ben Doran ya. Çılgınlık yaptım geliyorum ben.
Ee, kanka kaç tane
<clears throat> Ultim geldi benim. Haberin olsun.
var mı şu an? Gel abi de direkt şunu alalım.
Hı?
Gel de direkt tokatlayalım. Canım yoktu tokatlarız yine sıkıntı yok.
Ya çektiğin an zaten öldüler ya.
Abi sıçraya gider mi?
Tamam.
Ben direkt giderim ama sıkıntı yok, gel. Dur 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 dur.
Ben sıçtı, dur şunu alayım bari. Biri
Onu ben alacağım. <laughs> Onu çalacağım dayı.
Kızcılarda bir Harun var. Hele hele hele. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum öyle? Ee, ne oluyor?
Niye öyle bir şey yaptın?
Ben çektim diye şey yaptım da çekememiş. Stun yemedi adam.
Yana gitti ya. Hiç vurma kule bir tane vur. Lan vurdu kule bir tane.
Ona vurmadım ki ben. Ya tamam kardeşim, öldürdün beni be. Beni öldürdün be. Al Harun adama ya. O adam direkt öldü bu arada, ben sana diyeyim mi?
Oha. Oo. Oo, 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 oo. Oo, harbi çok farklı burada.
Oğlum adam yüzde kırk canı falan gitti herhalde direkt.
Bir bak hele bir de otuz altı C S. Allah'ım modellere bir bak şunların ya.
Oh oh oh. Ya tamam ya Şako kardeşim, şu plate'i alalım gelelim ya. Sen git ya Harun, ben burayı almaya çalışayım ya.
Sen parmak şey yapma abi. Sen parmağı tokatlamaya devam et.
Şaka yapıyorum. Bana geliyor Lux.
Bize doğru gel.
Sizdeyim sizdeyim sizdeyim. Sizdeyim, sizdeyim.
Bak büyük ihtimal şuraya totem koymaya gelecek bu herif. Gel abi. Gel abi. Gel abi.
Oh, ciddi misin Harun?
Ultin.
Ultim yok.
Ult. Ah be.
O, abartma. Ultim yok, bende yok. Niye böyle geliyor? Bu- Bunlar geliyor bak, bunlar geliyor.
Lan ne yapıyorsun garip çocuk?
Ee, neye yakalandım lan ben? Ben o kadar atar vuracağını tahmin etmedim ya.
Ah be. Ultimiz yoktu be. İkisi de ulti, ikisinin ultisini yedik.
Aurora niye geldin bana? Bana anlat. Yeme yapma. Bana anlat. Ya benim salaklığım ya.
Ultimiz yokken şey yaptık, ondan dolayı oldu ya.
Ezreal salağı aslında kötü oynuyor. İçimize girdi de.
Aynen. Aynen. Ezreal çok kötü.
Ben Lux vurdu zaten bana ya. Ezreal'de bir sıkıntı yok.
Ah sarı Ezreal. Ezreal. Güzel oyun ya. Sana şöyle bir üç beş kill daha alsak gayet iyi.
<clears throat> Kime lan? Bana mı? Alırım ben, hallederim, benim işim zaten sonra bitti ya.
Aynen. Ben yine fazla öldüm oğlum.
Ne yapayım abi?
Önde adamlar bana vursun diye öne çıkıyorum ya. Orada mecbur ölüyorum abi.
Önemli önemli, iyisin iyisin. Çekten iyi öldürürler ya ultimle.
<laughs> Öleceğim lan kuleye. İşte bu.
Çık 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 senin.
Çık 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 çık.
Ultiyi patlatsam yeter. Aa tamam aldın onu. Gir gir gir. Tokatla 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 tokatla. Aldın tokatla.
Kardeşim beni öldüremezsin ya. Benim şif şeyim falan da var ya. Allah! Bu <laughs> O ne oğlum, korktum ama.
Oğlum.
O kadar hasar yemem dedim ya. Ne bileyim ben o kadar vuracağım.
Pantheon iyi kitlemiş kurulmuş yalnız şeye, şakaya. <laughs>
Şakoya mı?
Evet.
Yok lan. Ha karşı Pantheon. Bizde ben bizde Aatrox'la karıştırdım ben ya. Pant Met mi içiyorsun oğlum sen? Kardeş.
Biraz gergin gibi ya.
Neyse bir şey yazacaktım da yazmayacağım ya. Oğlum Harun niye vuruyorsun Harun? Sal da milyonlar. Harun milyonlarımı dızlarken. Allah belanı vermesin. Ya şu Lux'ın orantısız ultileri yok mu? Beni bitiriyor ya. Beni benden alıyor ya.
Bak lan çocuklar beni de kesti lan. Allah'ım ya.
Ya bu Lux'ın ultisi nasıl bu kadar vura- vurabiliyor? Ben onu anlamıyorum ya.
Oğlum herif harbi içiyormuş lan. <laughs> Herif harbi içiyormuş.
Ne?
Harbi içiyorum nereden bildin lan diyor. Sinir oldum kusura bakma yazmış.
Lan oğlum tokatlarım ben, hayırdır lan kardeşim.
<laughs>
Opney. Opney V P. Opney ne?
O neye yazmak istedi herhalde büyük ihtimalle. Oğlum biz Aurora da çok iyiymiş ha.
Ne?
Aurora da iyiymiş. Güzel.
Opney. Sen bilmem tabi Opney.
Ah sarı Recep'im, Recep'im sana neler vereceğim. İttir abi ittir ittir.
Sal bunu, sal bunu, bu benim.
Al hadi.
Bu da benim.
Hadi bunu da al hadi. Koca bir vallahi koca iki tane aldım vallahi billahi ya. Hihi öldün.
Sen bir geber kardeşim ya. Şakoyu öldürtürür müyüm lan sana?
Ay.
Sen bir geber ya.
Bunlardan F F gelir ya.
Tahsillara öldüm. Tahsillara öldü adam. Fark ettin mi?
Hızladım.
Viego Red'de, Viego Red'de, Viego Red'de.
Hızladım onu ya, hızladım. Lan böceği öldü oğlum, bu ne alaka? Oo. Oo. T R mid lane. O ne oğlum? Sadece dokundu, o ne? Adam ultisi. Harun arkamdan Aatrox geliyor. Şey, Pantheon geliyor Harun. Harun çıkart Harun.
Gel yapamazlar bir şey ya.
Oh deldirin.
Abi şimdi yaparlar. Çık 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 şuradan çık şuradan çık.
Harun çık çık. Çık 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 çık. Lan Allah. Harun çık, Harun çık.
Ha F F. Ya gelir belliydi zaten.
Adamlar bizi burada kesemeyince dediler ki kardeşim daha biz bot kesemiyoruz. Hadi bir çıkalım, Allah'a emanet.
Evet. Güzel ama kısa oyun işte kanka. Yani. Swain'i özlemişim ama ya. Vallahi özlemişim abi.
Ama şöyle de bir kötülük var. Ee, <laughs> Gerçi kaydı açmış.
Aa.
Şey gibi.
Aa.
Aa.
Aa. Aa.